Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde yeni bir eğitim serisine başlamış bulunuyoruz. Eğitim serimizde Kodu Game Lab, yani hem oyun geliştirirken hem de kodlamayı keşfedeceğiz. Kodu Game Lab'ı işte Microsoft ve partnerleriyle birlikte geliştirilmiş olan bir kodlama platformu diyebiliriz. Öncelikle şöyle, Tinkercad gibi değil, web tabanlı, yani bir internet tarayıcımızı açıp sitesine girip kullanacağımız bir uygulama değil. Bilgisayarımıza yükleyip kullanabileceğimiz bir uygulama. Daha önce Arduino serisinde de yapmıştık. mBlock uygulaması gibi bilgisayarımıza yüklememiz gerekiyor. Bu yüzden internet tarayıcımızı açıyoruz. Bakın burayı açtıktan sonra Kodu Game Lab yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada bakın ikinci çıkan linke, siz de belki birinci olabilir, internet tarayıcılarına da değişmiş olabilir ama Microsoft uzantı ya da Microsoft ismindeki sitelere gireceğiz. Yani Kodu Game Lab'a girmeyeceğiz buradan. Kodu Game burada Microsoft'un sitesine girdikten sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Turuncu Download butonuna bir kere basıyorum ve sonra bana böyle bir ekran getiriyor. Diyor ki hangisini indireceksin, seçmelisin diyor. Biz Windows tabanlı işletim sistemlerinde exe uzantısı kullandığımız için Kodu Setup Exe'nin yanındaki kutucuğa bir kere tıklıyorum. Bakın burada boyutu da yazıyor, 248.2 MB'mış. Sonra da buradan Next diyorum ve bana bilgisayarımda işte çalıştırmak mı istersin, kaydetmek mi istersin diye soruyor. Bazı tarayıcılar bunu hiç sormadan direkt indirmeye başlıyor. Sizde sormamış olabilir. Ben Edge kullandığım için ders anlatımlarında. O yüzden bana sordu ve şu an bilgisayarıma kaydet dedim. Masaüstünü seçtim. Şu an indirmesini bekliyorum arkadaşlar buraya. O oldukça hızlı indirdi. Evet, tamamlandı şu an benim indirmem. Bu indirme olayı internet hızınızla alakalı olarak süre daha uzun da olabilir, daha kısa da olabilir ama buradan indirebilirsiniz. Gene indirme linkini videonun altına koyarım. Oradan da kolayca ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi karşımıza şöyle bir dosya getirdi. Bunun için de arkadaşlar bu setup dosyasına mouse'umun sol tuşuyla iki kere tıklıyorum. Hızlı iki kere tıklıyorum. Sonra bana buradan kurulum dilini seçtirtiyor. Hem kurulum dili hem de kullanım dili Türkçedir arkadaşlar. Kodu Game Lab bunu destekliyor. O yüzden Türkçe kalıyor ve tamam diyorum. Anlaşmayı kabul etmeniz gerekiyor sonraki adıma geçmek için. Şuradaki yazıları gördükten sonra ileri dedim. Bilgisayarınıza nereye kuracağını söylüyor. Buradan da ileriye dedim. İşte başlangıçta kontrol etsin mi güncellemeleri? Masa üstüne işte şuradakiler gibi kısa yollar oluşturalım mı? İşte Microsoft'ta gerekli hallerde bilgiler gönderelim mi vesaire gibi bilgileri soruyor. İstemediğiniz varsa buradan kutucuklardan kaldırabilirsiniz. Ben hiçbir şey değiştirmeden ileri dedim. Yüklemesi çok uzun sürmüyor arkadaşlar. Oldukça hızlı bir şekilde kuruluyor.
Bu kurulum esnasında da ben şundan bahsedeyim. Kodu Game Lab'ı kullanırken ben hani tasarım kısmına çok önemsemiyorum. O yüzden hani çok tasarım kısmına takılmayacağım. Daha önceki versiyonlarında Kodu Game'in belli hazır tasarımlar yoktu. Bomboş bir harita geliyordu. Haritada ister istemez bazı şeyleri değiştirmek zorunda kalıyordunuz. Kodlama kısmında tabii ki de tasarım araçlarını sizlere tanıtacağım, anlatacağım bunları. Fakat kodlamalara geçtiğimiz zaman hazır haritadaki kısımları kullanacağız. Yani bizim için hazır iki tane ekstradan harita getirmiş boş bir harita yerine. Onlardan bir tanesini tercih edip kullanacağız. Şimdilik şuradaki tiki kaldırdım ve bitti dedim. Çünkü size şuradaki konfigüre dosyasını göstereceğim. Şöyle alayım. Şimdi konfigüre dosyası oyunun işte dosyaları nereye kaydedilsin? İşte burada size söylüyor. Bu dizine kaydediyorum diye işte burada çözünürlükle ilgili ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ekranınızla ilgili alakalar, sesle ilgili ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Burası tamamen size kalmış ama orijinal ayarlarını ben bu zamana kadar hiç değiştirmedim ve hiç de sorun yaşamadım. İhtiyaç halinde tabii ki de değiştiririz ama şu an bir ihtiyacımız yok, bilin diye gösterdim. Esas olan kısmı buradaki yeşil logolu olan gri logo ayarlamalar içinde, yeşil logo da uygulamanın kendisine girebilmemiz için var. Hemen Kodu Game Lab setup'ına, pardon, kısa yoluna iki kere tıkladım ve açılmasını bekliyorum. Kurulum esnasında hatırlarsanız bize güncelleştirmeleri kontrol etsin mi diye açılışlarda sormuştu. Bunu biz seçtiğimiz için ister istemez her açılışta burada şu anki küçük ekrandaki gibi bir kontrol yapacak ve geç açılacak. Bunu yapmasaydınız da süre 10-15 saniye kısalabilirdi. Belki 5 saniye kısalabilirdi. Çok uzun bir ekran değil. Şimdi kurulumu tamamladık. Bize şu an giriş yapan kim diye soruyor. İsterseniz cancel, artık nasıl demek isterseniz cancel da olabilir. Tıklayıp devam edebilirsiniz ama oluşturucuya kendi adınızı yazabilirsiniz. Yani bilgisayarı ortak kullanmıyorsanız, kendi bilgisayarınızsa eğer, bence buraya yazın. Ben buraya Emre dedim. Pin kodunu 4 haneli bir pin olmalı ama ardışık olmamalı. Yani 1, 2, 3, 4'ü kabul etmiyor. O yüzden 1, 3, 2, 4 yapıp ben tamam diyorum buradan. Buraya da yazdım pinimi ve OK'a bastım. Bakın şimdi oluşturucu Emre diye geldi. Sol tarafta haberler var. İşte yeni dünya, dünya yükle, topluluk, seçenekler, yardım, kapat, bunların hepsinden konuşacağız. Burada işte bu uygulamanın geliştirilmesinde katkısı olan firmaların ya da kişilerin firma logolarını görebiliyorsunuz. Hemen size az önce bahsettiğim kısmı da göstereyim. Sonrasında da dersimizi tamamlamış olalım. Yeni dünyaya bastığınız zaman arkadaşlar önceden bu gelmiyordu. Burada seçenekler yoktu eski sürümlerde. Sadece şuradaki yeni dünya vardı. Sadece bu vardı. Otomatik hatta bunu oluşturuyordu. Boş bir harita geliyordu bize. Bunu siz kendiniz geliştiriyordunuz. Ama yeni güncellemeden sonra şöyle bir harita geliyor otomatik. Bunu uygulamalarınızda kullanabilirsiniz. Bizler de hani buna benzer şeyler nasıl yapılır, bunun hakkında sizlerle konuşacağız, deneyeceğiz. Alttaki araçların hepsini test edeceğiz. Birinci dünyamız bu. Hatta bak şöyle.
Test edelim. Kodu'yu programlamışlar mı? Bakın patikada hareket et demiş. Yani play'e bastığım zaman buradan robosikletimizin patikada hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Bizler de böyle şeyler yapacağız. Kodlaması çok kolay, çok da kafa karıştıracak şeyler değil. Böyle hemen fıtı fıtı hızlı yapacağız. Birinci haritamız buydu. Diğer haritamız da şu arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu da daha önce yoktu. Şöyle iptal diyelim. Bir de bu haritamız var. Bu daha minimalist bir harita. Kodlamasını yüklemişler. Bakalım bunda ne var? Bunda bir şey yok. Buna bir kodlama yapmamışlar herhalde. Hemen kontrol edelim. Evet, yapmamışlar burada. Ağaçlar falan. Her şey kodlanabiliyor arkadaşlar bu arada. Sadece hareket edecek ağaçtır. Sonrasında işte eklediğiniz nesnelerdir vesairedir. Bunları hareket ettirebiliyorsunuz. Evet, bu haritaya özel bir kodlama yapmamışlar. Biz az önceki gösterdiğim iki harita üzerinden, yani birincisi bu, biri de bir önceki. İkisi üzerinden ilerleriz. Çünkü her dersimizde bir tasarım yapmakla vakit geçirirsek eğer yapmak istediğimiz şeyleri tam olarak keşfedemeyiz. Böyle basit oyunlar yapacağımız zaman ya da ihtiyacımıza yönelik değişiklikler muhakkak yaparız ama şimdilik biz kodlamalar için direkt işte buradan nesnelerimizi şöyle ekleriz. Mesela gezgin ekleriz. Gezgin ekledikten sonra da işte bu gezginimizi programlarız gibi. Hani bu derslerde, kodlama derslerinde de böyle geçer. Çok ekstrem durumlarda kendimize yeni bir harita ya da dünya geliştirebiliriz. Evet, buraya kadar bu dersle alakalı her şeyi fazlasıyla söyledik. Şuradan ana menüye dönelim. İptal diyelim. Sonra bakın az önce devam et butonu yoktu. Bir dünyaya girip çıktıysanız eğer kaldığınız yerden devam edebilmeniz için böyle devam et diye bir buton var. En son hangi haritada uğraştıysanız tekrar devam ete basarak o haritaya girip kullanımıza devam edebiliyorsunuz. Ama biz her dersimizde aşağı yukarı yeni dünyayı kullanırız gibi geliyor bana. Evet, çıkmak için de kapat butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bundan da bahsetmiş olalım. Tamamdır. Evet, şu an Kodu Game'i açmayı, kendimize bir işte oluşturucu oluşturmayı gördük ve keşfettik. Artık bundan sonraki derslerimize de Kodu Game'in alt tarafındaki araçları kullanmaya devam ederiz. Yavaş yavaş tasarımla alakalı bilgilendirmelere başlarız. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.